Gibi. Bakın işte gördüğünüz gibi parmağım geliyor. Bakın şöyle bebek oldu vallahi. Çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. İlk orada sevip okşuyorsunuz. O zaten bir gün alışıyor size. Oh, dur dur. Koluma yapıştı bu. Çıkmaz da. İn şuraya. İnmeyecek. Şimdi göstereyim hatta. Uçarsa benden değil yani. Aa, geliyordu. Geldi. Geliyor. Şöyle eğitebilirsiniz. Kamerada elim ağrıyor. Ay nereye geliyorsun? Düşecek. İki kişilik anlatsam daha iyi olurdu. Ay hayır, oraya gelme. Oraya gelip duruyor. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi böyle alıştırabilirsiniz kuşu. Öyle öyle alışabiliyordu. Benim bildiğim gibi öyle. Ha bak şimdi çok çok çok, çok güzel değil mi? Çok tatlı. Gördüğünüz gibi bebek. <coughs> Bebek. Aha oraya geliyor. Bebek bakın. Çok tatlı. Hop hop. Arkadaşlar burada videomuz bitmişti. Bu kadardır. Ve bay bay.